Olana bakar, bakıp dururlar. Vakıa suresinin seksen beşinci ayeti kerimesi. O anda biz ona sizden daha yakınız ama göremezsiniz. Ne diyor? Ve nehnu ekrebu ileyhi minkum velâkin lâ tubsirûn. O anda biz ona sizden daha yakınız ama göremezsiniz. Ölecek olan kimsenin başucuna yakın akrabaları toplanmıştır. O anda ölecek olan insan, insana insanlar mı daha yakın yoksa Allahu Teala mı? Şayet ölecek olan insana insanlar daha yakın olmuş olsalardı, ölecek olan kişiyi ölümden kurtarır, Allah'ın elinden alırlardı. Halbuki ölenin akrabaları aziyetler içerisinde ölecek olan kişiye bakmaktan başka ellerinden bir şey gelmez. Aziyetleri içerisinde kıvranır dururlar. Lakin ölüye Allahu Teala daha yakındır. Çünkü Allahu Teala'nın vaadi haktır. Bütün nefisler ölümü tadacak. İlim ve kudretiyle bütün nefisler Allah'a döndürüleceklerdir. Bu durumda Allah'ın önüne geçilmez ve Allahu Teala kudretiyle her şeye kadirdir. Allahu Teala zahir gözlerle görünmekten münezzehtir. Bu bakımdandır ki ölen kişiye Allahu Teala çok daha yakındır. İnsanlar gözleriyle Allahu Teala'yı göremezler. Allah'ın emir, emri hak olarak yerine gelir ve kimse de buna mani olamaz.